Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen beşinci yılında tüm yurtta olduğu gibi Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları'nda da sevgi, özlem ve minnetle anıldı.
Başkentliler okul bahçesinde büyük kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk için toplandı.
Kırklar yediler.
İzindeyiz yazısını kırmızı beyaz kasımpatılarla süslediler, rengarenk kasımpatılarını da atanın büstüne bıraktılar.
Düşüne düşüne seni dağlara.
Başkentli öğrenciler ve öğretmenler giydikleri Atatürk portresi baskılı siyah tişörtlerle o ölümsüzlük saati olan dokuzu beş geçe saygıyla durdular ve ardından İstiklal Marşı'nı okudular. Edebiyat öğretmeni Seher Kaya konuşmasında Büyük Önder Atatürk'ü anlamanın önemine dikkati çekti.
Atatürk'ü ete kemiğe bürünmüş haliyle, duygularıyla, davranış, nezaket, sevgileriyle, şefkatiyle, endişeleriyle, dostluklarıyla, yani insani yönleriyle lütfen tanıyın ve anlayın. Onu tenis maçı izlerken, zeybek oynarken, salıncakta çocuklar gibi neşeyle sallanırken, bir iğde ağacının kesilmesine ağlayan bilinçli bir çevreci olarak, köpeği ölünce ağlayan bir hayvansever olarak görün. Emin olun, onu çok daha fazla anlayacak ve seveceksiniz.
Adana Özel Başkent Okulları İlk ve Ortaöğretim Müdürü İlhami Serdar Karaman da Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz dedi.
Büyük önderimiz ve baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün en doğru şekilde anlaşıldığı günlerin temennisiyle onu saygı, sevgi ve minnetle anıyorum.
Konuşmaların ardından başkentli öğrenciler eşsiz önderi anlatan şiirler okudu.
Hala vuruyor nabızlarımızda. Hala yaşıyordu.
Ataya Ağıt adlı şarkıyı on birinci sınıf öğrencileri seslendirdi.
Varmış yüzümüze, sokaklara dökülmüş.
onuncu sınıf öğrencileri de Atatürk Devrimleri adlı oratoryoyu seslendirdi. Başkentli üçüncü sınıf öğrencileri ise Atatürk'ün çok sevdiği Zeybe'yi onun için oynadı. Türk gençliğinin Ata'ya cevabını da seslendirdi başkentli öğrenciler.
Türkiye Devleti'nin hükûmet şekli cumhuriyettir.
Okul korosunun seslendirdiği şarkılar da Atatürk'e ithaf edildi.